Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük bilgiler paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün iki Mart iki bin yirmi bir Salı. Hepinize hayırlı günler, günaydınlar diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Stellar, Ontology, Dentcoin, NEO, Polkadot, Cardano, Dash, Tezos, Chainlink, Algorand, Elrond ve Cosmos kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri, gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli kripto para olan U S D T bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Her gün olduğu gibi genel piyasa özetine kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle analizlerimize devam edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şu an saat sıfır altı on yedi itibariyle kripto para total piyasa hacminin bir nokta dört yüz seksen altı trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise yüzde altmış bir nokta seksen dört seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Ve teknik verilerimize Bitcoin ile başlıyoruz. Şu an saat sıfır altı on sekiz itibariyle güncel fiyatı kırk dokuz bin dört yüz elli dolar. Bitcoin için bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi kırk dokuz bin dokuz yüz kırk altı. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi elli bir bin yetmiş ve üçüncü direnç seviyesi ise elli iki bin sekiz yüz doksan bir dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini kırk altı bin üç yüz beş, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini kırk beş bin yüz seksen bir ve üçüncü desteğini ise kırk üç bin üç yüz altmış dolardan alacak arkadaşlar. Bitcoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Ethereum'a geliyoruz. Şu an saat sıfır altı on dokuz itibariyle güncel fiyatı bin beş yüz kırk dolar olan Ethereum için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi bin beş yüz yetmiş sekiz, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi bin altı yüz on altı ve üçüncü direnç seviyesi ise bin altı yüz yetmiş yedi dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini bin dört yüz elli altı, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini bin dört yüz on sekiz ve üçüncü desteğini ise bin üç yüz elli yedi dolardan alacak arkadaşlar. Ethereum için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I nötr bölgesinde ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise al sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de nötr olduğu görünüyor arkadaşlar.
Burada kullandığımız R S I, M A C D ve A T R indikatörlerini bilmeyen arkadaşlarımız var. Bunların ne anlama geldiğini, nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmında detaylı bilgiler var. Oradan okuyup bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sponsoru da Prime X B T borsası. Marjin işlemi yapmak isteyen arkadaşlarımız da Prime X B T borsasını inceleyebilirler. Kayıt linki videomuzun açıklama kısmında mevcuttur. Stellar'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül dört yüz yirmi beş dolar. Stellar için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi sıfır virgül dört yüz otuz beş. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül dört yüz kırk dört ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül dört yüz elli yedi dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi sıfır virgül dört yüz dokuz. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi sıfır virgül dört yüz ve üçüncü destek seviyesi ise sıfır virgül üç yüz seksen yedi dolar olacak arkadaşlar. Stellar için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I nötr bölgesinde ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise al sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini görüyoruz arkadaşlar. Ontolojiye geliyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi bir itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sekiz yüz doksan altı dolar olan ontoloji için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi sıfır virgül dokuz yüz yirmi beş. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül dokuz yüz kırk beş ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül dokuz yüz yetmiş dokuz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül sekiz yüz elli sekiz, ikinci desteğini sıfır virgül sekiz yüz otuz sekiz ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül sekiz yüz beş dolardan alacak arkadaşlar. Ontoloji için on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatörü düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz. Gün içerisinde alım satım yapan arkadaşlarımızın kesinlikle kendilerini stop loss seviyeleri belirlemeleri ve stop loss yapmadan işlemlere girmemeleri her zaman için faydanıza olacaktır arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Bitcoin'deki kar satışlarıyla birlikte diğer altcoin'lerde de gördüğümüz düşüş hareketlerinin artık alımlarla birlikte yükselişe geçtiğini görüyoruz. Fakat her an tekrar bir düzeltme hareketleri gelebilir. Dolayısıyla zarar görmemeniz adına kendinize stop loss seviyesi belirlemeniz ve stop loss yapmadan işlemlere girmemeniz her zaman için faydanıza olacaktır. Dentcoin'le devam ediyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi üç itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sıfır yüz altmış beş dolar. Dentcoin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır yüz yetmiş dört. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır yüz seksen bir ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül sıfır yüz doksan bir dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin sıfır virgül sıfır yüz elli üç, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesinin sıfır virgül sıfır yüz kırk yedi ve burayı da aşması durumunda üçüncü destek seviyesinin sıfır virgül sıfır yüz otuz altı dolar olacağını görüyoruz. Dentcoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz.
NEO ile devam ediyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi dört itibariyle güncel fiyatı otuz sekiz virgül kırk beş dolar olan NEO Coin için Fibonacci'ye göre gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi otuz sekiz virgül altmış yedi, ikinci direnç seviyesi otuz dokuz virgül elli üç ve üçüncü direnç seviyesi ise kırk virgül doksan üç dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin otuz beş virgül seksen yedi, ikinci desteğin otuz beş virgül sıfır bir ve üçüncü desteğin ise otuz üç virgül altmış bir dolardan alacak. NEO için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz arkadaşlar. Polkadot'a geliyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi altı itibariyle güncel fiyatı otuz altı virgül elli üç dolar. Polkadot için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi otuz altı virgül otuz bir ki şu anda birinci direnç seviyesini aştığını görüyoruz. İkinci direnç seviyesi otuz altı virgül doksan üç ve üçüncü direnç seviyesi ise otuz sekiz virgül on altı dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin otuz dört virgül otuz altı, ikinci desteğin otuz üç virgül doksan üç ve üçüncü desteğin ise otuz üç virgül yirmi iki dolardan alacağını görüyoruz arkadaşlar. Polkadot için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi sekiz itibariyle güncel fiyatı bir virgül yirmi iki dolar olan Cardano için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi bir virgül otuz üç, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi bir virgül otuz beş ve üçüncü direnç seviyesi ise bir virgül kırk dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini bir virgül yirmi dört, ikinci desteğini bir virgül yirmi iki ki şu anda zaten birinci desteğini kırmış ve fiyatın ikinci destekte olduğunu görüyoruz. Burayı da kırması durumunda üçüncü destek seviyesi bir virgül on sekiz dolar olacak. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Dashcoin ile devam ediyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz itibariyle güncel fiyatı iki yüz yirmi üç virgül elli altı dolar olan Dashcoin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi iki yüz yirmi beş virgül elli sekiz, ikinci direnç seviyesi iki yüz otuz iki virgül yirmi üç ve üçüncü direnç seviyesi ise iki yüz kırk üç dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini iki yüz dört virgül sıfır dört, ikinci desteğini yüz doksan yedi virgül otuz dokuz ve üçüncü desteğini ise yüz seksen altı virgül altmış iki dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise al sinyali veriyor. Dashcoin için A T R on dört indikatörü düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de nötr olduğu görünüyor.
Tezos'a geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz bir itibariyle güncel fiyatı üç virgül altmış üç dolar. Tezos için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi üç virgül altmış altı, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi üç virgül yetmiş üç ve üçüncü direnç seviyesi ise üç virgül seksen üç dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin üç virgül kırk beş, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci direnç seviyesinin üç virgül otuz sekiz ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesinin üç virgül yirmi yedi dolar olacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A T R on dört indikatöründe Tezos için düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz. Chainlink'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz iki itibariyle güncel fiyatı yirmi dokuz virgül on sekiz dolar olan Chainlink için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yirmi sekiz virgül yetmiş dört. Şu anda birinci direnç seviyesini aşmış. İkinci direnç seviyesi yirmi dokuz virgül yetmiş sekiz. Üçüncü direnç seviyesi ise otuz bir virgül seksen beş dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin yirmi beş virgül kırk sekiz, ikinci destek seviyesinin yirmi dört virgül yetmiş beş ve üçüncü destek seviyesinin ise yirmi üç virgül elli altı dolar olacağını görüyoruz. Chainlink için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de alımlar olduğunu görüyoruz. Algorand'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz üç itibariyle güncel fiyatı bir virgül sıfır seksen üç dolar olan Algorand için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi bir virgül sıfır doksan altı. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi bir virgül yüz on iki ve üçüncü direnç seviyesi ise bir virgül yüz otuz sekiz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini bir virgül sıfır kırk dört, ikinci desteğini bir virgül sıfır yirmi sekiz ve üçüncü desteğini ise bir virgül sıfır sıfır iki dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken Algorand için günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz arkadaşlar. Elrond'a geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz dört itibariyle güncel fiyatı yüz otuz yedi virgül doksan üç dolar. Elrond için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yüz kırk virgül seksen altı. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi yüz kırk üç virgül otuz yedi ve üçüncü direnç seviyesi ise yüz kırk yedi virgül kırk dört dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğinin yüz otuz iki virgül yetmiş üç, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin yüz otuz virgül yirmi iki ve üçüncü desteğin ise yüz yirmi altı virgül on altı dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. Elrond için A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Cosmos Atom Coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz dört itibariyle güncel fiyatı on dokuz virgül elli beş dolar. Cosmos için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi on sekiz virgül yetmiş dört, ikinci direnç seviyesi on sekiz virgül doksan dokuz ve üçüncü direnç seviyesi ise on dokuz virgül otuz dokuz dolar olacak. Gördüğümüz üzere şu an itibariyle Cosmos Coin her üç direnç seviyesini de kırmış durumda arkadaşlar. Dolayısıyla kırılan bu üç direnç seviyesi artık destek seviyeleri haline gelir. Ama gün içerisinde her ihtimale karşı gerçekleşmesi muhtemel olan kar satışlarıyla birlikte fiyatlarda düşüş görünebilir. Cosmos için Fibonacci'ye göre gün içerisinde geçerli olan birinci destek seviyesine baktığımızda on yedi virgül doksan dört, ikinci destek seviyesi on yedi virgül altmış dokuz ve üçüncü destek seviyesi ise on yedi virgül yirmi dokuz dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ise al sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de Cosmos için nötr sinyali alınıyor arkadaşlar. Sizler için günlük olarak hazırladığımız videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza destek olmanız adına videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Günlük analiz videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zil sekmesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüş, öneri ve sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünkü analiz videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.